YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sıla. Bu videoda dünyanın en tuhaf okullarını araştırdık. Polonya'daki büyücülük okuluyla başlıyoruz. Bugüne kadar 40 binden fazla öğrencisi olmuş. Okulda Harry Potter filmlerine benzer şekilde cadılık ve büyü eğitimi veriliyor. Buysa Japonya'daki zengin koca bulma akademisi. Bu okula devam eden kadınlara zengin adamları nasıl tavlayacakları öğretiliyor. Sırada yılan oynatıcılığı okulu var. Hindistan'daki okulda çocuklar yılan oynatmayı öğreniyor. İnanılmaz ama dünyanın en zehirli yılanlarından olan kral kobralarla epey içli dışlı oluyorlar. Yine Hindistan'dayız. Bu okulun eğitimi değil ama mekanı ilginç. Çünkü okul binası yerine tren istasyonu kullanılıyor. Gönüllü öğretmenler evsiz ve fakir çocuklara eğitim veriyor. Benzer şekilde ülkede köprülerin altına kurulmuş okullar da var. Buralarda da okula gitme imkanı olmayan çocuklara eğitim veriliyor. Sıradaki okulumuz sirklere eleman yetiştiriyor. Mezunlar haliyle sirklerde kolaylıkla iş bulabiliyor. Okulda akrobasi, sihirbazlık, hayvan terbiyeciliği gibi eğitimler alabiliyorsunuz. Burası ise Çin'deki mağara okul. Bu okul alıştığımız şekilde bir binada değil, dev bir mağaranın içinde yer alıyor. Bu anaokuluysa ormanda eğitim veriyor. Avrupa ve Amerika'da buna benzer birçok anaokulu var. Çocuklar okul binası yerine yaz kış ormana geliyor. Bu da Bangladeş'teki gemi okul. Her yıl yaşanan su baskınları nedeniyle çocuklar uzun süre okula gidemiyormuş. Devlet de bu sorunu yüzer okullar yaptırarak çözmüş. Buysa Microsoft'un Amerika'da kurduğu geleceğin okulu. Okulda kesinlikle kağıt ya da kalem kullanılmıyor. Her şey tamamen dijital ve bilgisayarlarla yürütülüyor. Buysa Kanada'daki komedyenlik okulu. Burada aldığınız eğitimle sahneye çıkıp insanları diplomalı olarak güldürüyorsunuz. Sırada Hamburger Üniversitesi var. McDonald's'ın kurduğu üniversitede mükemmel hamburger yapmanın sırları öğretiliyor. Videomuzun sonunda bir fakülte var. Tema Parkı Mühendisliği. Bu bölümde öğrenciler eğlence parklarına roller coaster, balerin gibi aletleri imal etme ve kurma eğitimi alıyor. Sınıflarda yapılanlar da tabii aldıkları eğitim doğrultusunda. Sıra video önerisinde. Oha diyorum kanalımızda Brezilyalılar Türk kebaplarını tattı. Tıklayın bakalım hangilerini beğenmişler. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.